Çin'in isteği üzerine 2 yıldır Fas'ta tutuklu bulunan İdris Hasan'ın eşi kamuoyuna çağrıda bulundu. Fas, eşim hakkında Çin'e geri gönderme kararı almış. Onun ölüme gönderilmesine izin vermeyin dedi. 2012'den beri Türkiye'de yaşayan ve 20 Temmuz 2021'de turistik vizeyle İstanbul'dan Fas'a giden Uygur Türk'ü İdris Hasan, Çin'in talebiyle Casablanca'da gözaltına alınmıştı. Hakkında Çin'in baskısıyla çıkarılan kırmızı bülten nedeniyle gözaltına alınan İdris Hasan, dava yoluyla suçsuz olduğu anlaşıldıktan sonra hakkındaki kırmızı bültenin kaldırılmasına rağmen hala Fas'taki geri gönderme merkezinde tutuluyor. Dünya Uygur Kongresi Çek Parlamentosu'nda Uygur soykırımını tartışmanın yanı sıra başkent Prag'da soykırım sergisi düzenledi. Dünya Uygur Kongresi'nin Avrupa ülkelerinin başkentlerinde Uygur soykırımını geniş kitlelere duyurma planı çerçevesinde Uygur soykırımı sergisi 19 Haziran'da Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da başladı. 20 Haziran'da Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa Prag'a geldi ve 3 Haziran 2021'de Uygur soykırımını tanıyan Çek Parlamentosu'nda Uygurlarla ilgili bir dizi etkinlik gerçekleştirdi. Çin'in toplama kamplarında zorla tutulan ve hala iletişim kurulamayan kamp mağdurlarının Türkiye'deki aile üyelerinin avukatları Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi ve diğer ilgili Birleşmiş Milletler mekanizmalarına Doğu Türkistan'da yaşanan soykırımla ilgili daha önce kapsamlı bir başvuruda bulunmuştu. Birleşmiş Milletler tarafından açıklanan kararda Tacinisa İmin, Dilşat Oralbay, Nimet Hamit davalarında milyonlarca Uygur Türk'ünün Çin'deki sözde yeniden eğitim kamplarına hapsedilmesi ve Çinli yetkililer tarafından Uygur Türklerinin uluslararası ve evrensel temel haklarının sistematik ve ağır bir şekilde ihlalinin tespit edildiği bildirildi. Ayrıca Çin'in toplama kamplarına atılanların Uygur Türk'ü olmaları ve Müslüman olmaları temelinde bunun ayrımcılığa dayanmasıyla İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin ikinci maddesini ihlal ettiği sonucuna varıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nun dünkü toplantısında İYİ Partili Kürşat Zorlu'nun itirazı üzerine Uygur Türklerine hedef alan Filistin'le yapılan anlaşma komisyonun gündeminden çıkarıldı. Komisyonun İYİ Partili üyesi Ankara Milletvekili Kürşat Zorlu, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Filistin Devleti Hükümeti arasında kolluk eğitimi işbirliği mutabakat zaptına itiraz etti. Zorlu, komisyonda yaptığı konuşmada Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Çin ziyaretinde Uygur Türklerini terörle özdeşleştirdiğini hatırlatarak mutabakat zaptının komisyonda görüşülmesine karşı çıktı. Zorlu, Türk milleti adına bu tavrı gösterdiklerini belirtti. Öte yandan Filistin'in Ankara Büyükelçiliği, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Uygur Türkleri ile ilgili herhangi bir açıklama yapmamıştır açıklamasında bulundu.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk, 19 Haziran'da uluslararası toplumu Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nun Çin ve Hindistan'da ofis açma planlarını siyasi olarak desteklemesi çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi olan Çin, en kötü insan hakları sicillerinden birine sahip. Atlantik Konsil tarafından hazırlanan raporda olası bir Çin-Tayvan çatışması sonucunda Çin'e uygulanacak yaptırımların küresel ekonomide 3 trilyon dolar zarara yol açabileceği belirtildi.